Şimdi bu sevimli palyaçomuzun kafasını öreceğiz. Bedenini örmüştük. Bilindiği üzere 6 sık iğne ile başlıyoruz gene. Sihirli halka içine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpimizi çekiyoruz. Buradan bir ilk ilmeği batıyoruz. Güzelce sıkıştırıyoruz. Bağlıyoruz. Sıkı sıkı. 6 ilmeğimiz var. 12 yapıyoruz. Hepsine çift batıyoruz. 12. Hepsine çift battık. 12. Şimdi bir tek bir çift yapıyoruz bu sırada. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bir çift, bir tek yapıyoruz. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek. Sıra başına geldik. Sıra başını anlamamız için ipi buraya işaretleyici olarak kullanıyoruz. Şu an 18 tane ilmeğimiz var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Şimdi 2 tek bir çift yapacağız. 2 tek bir çift. 2 tek bir çift yapıyoruz. 2 tek bir çift. 1, 2 tek bir çift, yani buraya aynı yere iki kere batıyoruz. 2 tek ve bir çift batıyoruz buraya. 2 tek bir çift.
Şimdi 24 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi 3 tek, 3 tek, bir çift atıyoruz. 3 tek, bir çift, 3 tek, bir çift, 1, 2, 3, bir çift, 3 tek, bir çift, 3 tek, bir çift, 1, 2, 3 tek. Şu an 30 ilmeğimiz oldu. 4 tek, bir çift yapacağız. 4 tek, bir çift yapınca 36 olacak. 5 tek bir çift yapınca 42, 6 tek bir çift yapınca 48, 7 tek bir çift yapınca 54, 8 tek bir çift yapınca 60, 9 tek bir çift yapınca 66 tane ilmeğimiz olacak. Yani 9 tane tek bir çift, 9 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 tek ördüğümüz zaman toplamda 66 tane ilmeğimiz olacak. 66 tane ilmeğimiz kafamızın boyutu olmuş olacak. Ondan sonra 66 ilmeği elde ettikten sonra hiç artırma eksiltme yapmadan bir 10 sıra öreceğiz. 10 sıra ördükten sonra şimdi şurada ben ördüm sizin için. Böyle 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60 ve 66. 66'ya ulaştıktan sonra hiç artırma ve eksiltme yapmadan 10 sıra ördüm. 10 sıra ördüm. Tabi ilmek ayrıcım burada, sıra başım burada. 66, 10 sıra ördükten sonra şu gözünü yerlerini belli edeceğim. Gene sıra başına geldim. 15 tane sık iğne ördüm. Bir tane zincir çekiyorum ki gözü rahat takabilelim diye. Bir tane atlıyorum. Gözü rahat takabilmek için orada delik olsun istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sık iğne ördüm. İkinci gözümüzün yerini yapmak istiyorum. Tekrar bir zincir çekeceğim.
İkinci gözümüzün yeri de belli olacak. Bunu batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Sıra sonuna kadar dümdüz örüyorum. Evet, artırma eksiltme yapmıyoruz. Gözlerimizin yeri belli oldu. Biri burada, biri burada. Gözlerimizi takacağız. Gözlerimizin altına şöyle keçe kestim. 2 santim, 2,5 santim ölçerek kestim. Nerede? Şöyle. Kestim, ortasına da bir delik deldim. İlk önce buraya takacağım. Sonra da o delik bıraktığım, bir zincir atladığım yere takacağım. Böyle olacak. Bunun için de işte kestim. Şöyle 2 santim genişliğinde, 2 santimde uzunluğunda. Bu da aynısını kestim. Evet. Keçeyi kırtasiyelerde de bulabilirsiniz. Bunu böyle hazırladım. Bunu böyle hazırladım. İçini doldurmadan, kafanın içini doldurmadan bunları takmak zorundayız. Arkası vidalı çünkü. Şimdi bir burada, bir burada. Sonuna kadar örüyorum. Göz yerlerimiz belli oldu. Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonuna geldikten sonra bu sırada bir sıra daha, sıra sonuna geldim. Bir sıra daha hiç artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Ondan sonra delik göz yerlerini belirledikten sonra bir sıra daha örüyoruz. Hiçbir şey yapmadan zincire de tek bir tane sık iğne batırıyoruz. Şimdi ördükten sonra tekrar burada sıra başından sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sık iğne ördükten sonra buradakilere çift batacağım. Çünkü yanak olsun istiyorum. Biraz bombili olsun istiyorum. 6 tane ilmeğe çift batacağız. 1, yani 1 ve 2 aynı yere. 1 ve 2 aynı yere. İpim karıştı. 1 2 1 2 1 2 1 2. 6 tane aynı yere battım. Tekrar 9 sık iğne öreceğim. Tekrar 6 tane artırma yapacağım yanak, öteki yanağı için. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Buradaki 9 sık iğneye de burnunu monte edeceğiz. Çift batıyorum şimdi. 6 taneye çift batıyorum. 2 3 4 5 6. Şimdi sıra sonuna kadar buraya kadar dümdüz öreceğim. Ondan sonra 4 sıra daha hiç artırma eksiltme yapmadan 4 sıra öreceğim. Hiç böyle dümdüz öreceğiz. 4 sıra örelim. Devamını yapalım. Şapkamızı gözünden sonra 6 tane artırdık ve 4 sıra dümdüz ördük. Artırma eksiltme yapmadan 1 2 3 4 sıra başına geldik. Şimdi bu sırada kesmeye başlayacağız. Bu arada ben tek gözümü taktım. Şurada bir tane zincir atlamıştık. Gözümü oraya takıyorum. Arkadan kilitliyorum. Siyah iple kaş yapacağım. Çepeçevre şurasına da siyah yapacağım.
Şimdi düz 4 sıra ördükten sonra bu sırada 11 tane tek örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. 11 tek, bir sıra eksilt. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. Bir tane eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar 11 tane tek, bir tane eksiltiyorum. Daha sonra 10 örüp bir tane eksilteceğim. 11 eksilttim, bir kestim. 11 ördüm, bir kestim. 10 ördüm, bir kestim. Şimdi bu sırada 9 öreceğiz, bir keseceğiz. Sıra başına geldim. Palyaço en güzel nako pırlantayla güzel olur. Nako pırlantanın ipi kalın biraz. 3 4 5 6 7 8 9. 9 öreceğiz, bir keseceğiz sıra sonuna kadar. Sonra 8 örüp bir keseceğiz, 7 örüp bir keseceğiz. Kafamızı dolduracağız ondan sonra. Şu an kesiyorum. Gitgide sayımızı küçültüyoruz, 6 6. Sayı saymamız çok önemli. 1 2 9'u bitirip 8 7 diye gideyim. Gene sıra başına geldik. Keserek 11 ördük, bir eksilttik. 10 ördük, bir eksilttik. Sıra sonuna kadar. Sıra sonuna gelince 9 ördük, eksilttik. 8 örüp bir eksilttik. Her 8'de 1. 7'de 1, 6'da 1, 5'te 1. Şu an 4'te 1 yapacağım. İçini doldurmaya çalıştım biraz. Böyle içini bayağı bir bastıra bastıra dolduracağız. Boncuk elyafla. Şöyle şöyle yanaklarına yanaklarına şekil vererek. Şöyle. Yani aldığı kadar dolduracağız. Böyle çok yumuşak olursa ağzı gözü şekil yamuk yumuk olur. Böyle bastıra bastıra dolduracağız iyicene.
En son 4 ör bir kesteyim şu an ben. 2 ör, 2 ör bir kes, 2 ör bir eksilt, 2 ör bir eksilte kadar devam edeceğiz. Şu an 4 ör bir eksiltteyim. Bir tane eksiltiyorum. Bir buradan alıyorum, bir buradan alıyorum. Eksiliyor. Tekrar 1 2 3 4. İçini doldurunca tabii daha zor örülüyor. Şimdi bir tane eksilteceğim. Sıra sonuna kadar 4 ör bir eksilt, 4 ör bir eksilt. Ondan sonra 3 ör bir eksilt, 2 ör bir eksilt de bitireceğim. Şimdi burnunu göstermek istiyorum. Burnunu bir monte edelim. Bunun için 6 sık iğne, sihirli halkanın için 6 sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Bu ipimizi sıkıştırıyoruz. En baştakine batıyoruz. Hepsini çift çift batıyoruz. 12 ilmeğimiz oluyor. Evet, 12 ilmeğimiz oluyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi bir tek bir çift, bir tek bir çift yapıyoruz. Toplamda 18 ilmeğimiz olacak. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Sıra başına kadar. Sıra başına mutlaka ayraç koyun. Bir ip belli olsun diye. Bir tek, bir çift, Bir tek, bir çift. Ben sıra başını şuradaki başlangıçtan anlıyorum. Şimdi 18 oldu. 2 tek bir çift, 2 tek bir çift yapıyoruz. 2 2 tek bir çift. Sıra sonuna kadar geldiğimizde 24 tane ilmeğimiz oluyor. 24 tane ilmeğimiz olunca 4 sıra 6, 12, 18, 24, 1, 2, 3, 4, 4 sıra artırma eksiltme yapmadan örüyoruz burnumuz için. 4 sıra ördük. Sıra başına geldik. Şöyle ben sıra başında 1 2 ilmek örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. 1 2 eksiltiyoruz. 1 2 bir tane eksiltiyoruz. 1 2 eksiltiyoruz. 1 2 24'tü. Şu an 18 tane kalacak sıra sonuna geldiğimizde eksilttik. Sıra sonuna geldik. Şimdi bir eksilt, bir sık iğne, bir eksilt yapıyoruz. Bir sık iğne, bir eksilt, bir sık iğne, bir eksilt. 12 tane kalacak, küçülecek. Şimdi doldurmamız gerekiyor mecbur. Boncuk elyaflarımızı gene sıkı sıkı dolduruyoruz. Evet. Olduğu kadar. Şimdi bir eksiltmiştik. Bir sık iğne örüyorum tekrar. Bir eksiltiyorum. Bir sık iğne örüyorum. Bir eksiltiyorum. Bir sık iğne örüyorum. Bir tane eksiltiyorum yine. 12 tane kaldı. Şimdi hepsini çift çift alacağız. Çift çift. Yani çift çift bir buradan bir buradan alacağız. İki tane eksilteceğiz. Kapatıyoruz tamamen. Bir buradan bir de buradan alıyoruz.
Eksiltiyoruz. Eksiltiyoruz. Bitti. Şöyle yanlardan iyicene çapraz çapraz batarsan o oradaki deliklik kapanır zaten. Dikeceğiz orayı. İpimizi uzunca kopartıyoruz dikmek için. Dikeceğiz şimdi. Uzunca bir iğne, kalın iğne yardımıyla. Evet. Şöyle iki gözünün ortasına bakın ne kadar burun takmayla bile şirin oldu şu an. Şöyle tam ortasına şu gözün bitiminin yerinden şöyle bir oradan bir oradan sık sıkı sıkı dikeceğiz. Ne kadar çok yerden dikersek o kadar sağlam olur. Dikelim. Dikeceğiz. Şuradan da ağzını işleyeceğiz. Şöyle nasıl gözünüze güzel geliyorsa. Böyle bile güzel. Şuradaki meyli vermeseniz bile. Onun için de şuradan batıyorsunuz. Böyle çıkıyoruz buradan. Tekrar şu arada kalıyor. Alttan böyle şuradaki meyilliklerini de verelim. Şurası. Çapraz, çapraz. Karşıya geçiyoruz.
Gülümseme veriyoruz. Ay çok tatlı oldu. Bunu da buradan. Bakın gözleri falan olunca daha da güzel olacak. Buradan birbirine bağlayacağız iplerimizi. Hepsini en son sık sökülme olmasın diye. Şimdi gözünün kaşını da göstereyim. Kaşımızı, gözümüzü bitirelim yavaştan yavaştan. Evet. Alttan batıyorum. Şu gözün altından çıkıyorum. Şöyle görünecek şekil olsun. Görünecek kadar şuralardan batalım. Biraz aşağıya doğru gidelim. Çıkalım. Şuradan batalım. Bu kadar. Yarıya kadar yapalım. Bunu yarıya kadar yapmışım. Evet. Şöyle. Bir yukarı çıkacağım şimdi kaşın için. Kaşını da iki kere geçeceğim. Göz olunca daha da şirinlik oldu. Şöyle kaşını da 1, 2, 3, 4 aşağıya kayıyorum ama 4 sık iğne aşağı tarafa doğru. Şöyle. Siz nasıl isterseniz uygulayabilirsiniz. Etamin ipi, işleme ipi, etamin ipi. Bir kere geçtim. Kalın görünsün istiyorum. Bir kere daha geçiyorum. Buraya tam karşı tarafa geçiyorum ki onu da yapabileyim. Aynı sırayı bozmadan. Bakın. Keltoş ama. Tekrar aynı bir kere daha batmak istiyorum. Şimdi buraya geçiyoruz. Onun göz çevresini yapacağım. Böyle aynı öteki gibi bunun göz çevresini de yapalım. Sonra ben buraya saç renklerimi ayarladım. Rengarenk.
Şöyle bir tane göstereyim size. Herhangi bir yer, yani şurada bir anlı açık kalsın. Şurada anlı açık kalsın biraz. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 sıra açık kalsın. Şuradan ilmeklerimizi geçiriyoruz. Böyle saçımızı ekiyoruz. İstediğiniz yere, burada şu çevreye, şu aşağılara istediğimiz gibi monte edelim. Boyları 30-40 santim iplerin. Daha da uzun olmasın. Yani 30-40 santim yeterli. Daha kısa yapabilirsiniz. Böyle her renkten takacağım ben şimdi buna. Rengarenk olsun istiyorum. Saçlarımızı dikelim. Bir şapkamız kalıyor. Bakın böyle bile şirin, kel bile şirin. Saçlarımızı takalım. Gelelim.